Oto İstasyon'a hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü aracımız yedi serisi. B M W'nin üst segmentlerinde olan bir araç biliyorsunuz. yedi kasa. Makam sınıfında olan bir araçtı ama bu seferki makam sınıfını biraz daha spora çevirdik. Bu aracımız komple M-Teknik dönüşüm oldu. Aracı biliyorsunuz ki M-Teknik dönüşümlerde ve S A M G'lerde, onun dışında R S'lerde her dönüşümde biz birebir ürünü kullanıyoruz. Yani fabrikadaki mühendis neyi verdiyse biz onun dışına çıkmıyoruz. Ekstra da tabii ki istediğiniz özellikler olabilir. Bunları da ekleyebiliyoruz. Arabamıza ön taraftan başlayalım isterseniz. Bu aracımız yedi otuz long kasa bir araç. Bu aracımıza M-Teknik tampon geldi. Birebir B M W'nin kendi araçları için ürettiği, yani yedi kasanın birebir ürettiği araç. Tayvan balı kullanıyoruz Goodco. Yani montaj da bizi üzmüyor. Müşterimizi de üzmüyor. Terazilerde falan direkt oturmaları görebiliyorsunuz zaten. Bu sağlandı aracımızda. Arkadan far temizliği sağlandı. Farları cidden size söyleyeyim yani sapsarı bir fardı bu araçtaki. Farlar ilk günkü gibi ilk sıfırlığına getirdik. Ön tamponlarda değişik sağlandı. Araçta piyano bilek çalışma olduğundan dolayı kombine bozmaması adına dikiz aynalarda da piyano bilek çalışma yaptık. Ayrıyetten komple takım olsun diye aracımızda jant lastiğimizi de değiştirdik. yirmi yani G kasalarda şu an revanşta olan jantı kullandık. Onda da piyano bilek ve gümüş yani, e, desenler var. Gümüş desenlerin olması, nikelajlı bir desen olmasının sebebi araçta da nikelaj var. Şimdi arka tarafta da göstereceğim ben size. Cam çerçeveleri ve sinyallerdeki nikelajı ve piyano bileği bozmamak adına bu şekilde bir jant tercihi yaptık. yirmi inç değil mi? Aynen yirmi inç jantlar kullandık bunda. Onun dışında arkaya gelelim. Arkada standartın biraz biz dışına çıktık arka tarafta. Arka tarafta yaptığımız işlem pek alışkın değilsiniz. Genelde Akrapovic'leri biliyorsunuz ki biz beş kasada ve üç kasada genellikle B M W'lerde kullanıyoruz ama yedide bir değişiklik yapalım dedik ve gördüğüm değişiklik cidden yakıştı arabaya. Normalde bu tampon tek çıkışlı bir tampondu ama çift çıkışı sağlandı. Akrapovic ürünler kullandı. Birebir orijinal ürünler kullanıldı Akrapovic'te. Ekstrada kuşaklarda nikelaj olduğundan dolayı biz alt taraflarda da nikelaj çalıştık. Bunlar el işçiliği olan nikelajlar, yani hazır bir nikelaj değil. Biz aracın kalıbına göre nikelaj kullandık bunda. Akrapovic çift çıkış sağlandı bu araçta. Yani dört egzoz kaldırabilecek bir araç. Çünkü long bir kasa olduğundan dolayı dört çıkışı kaldırabilecek bir ürün. Bunun dışında aramız, aracımıza en son işlem olarak da seramik kaplaması geldi. Seramik bazlı boya korumamız geldi. Onda da her zaman söylüyorum, Koch markasının dışına çıkmıyoruz. Elimizden geldiği kadarıyla Koch markası kullanıyoruz. Çünkü B M W, Mercedes ve Porsche'nin kendi kullandığı bir ürün olduğundan dolayı ve bizim istediğimizi de bize sağlayan bir ürün olduğu için bizi yormayan bir ürün.
Onun dışında aracımızda dışarıdan yapılan işlemlerin hepsi bunlar. Bunun dışında aracımıza ekstradan gelecek olanlar e, e, müşterimiz M direksiyon istedi. M direksiyonu takılacak şimdi, birazdan montaja geçecek. M direksiyonu takılacak bu aracın. Dediğim gibi Goodco ürün kullanıyoruz arkadaşlar. Goodco ürünün faydası ne diye soruyorsunuz. Goodco ürün bizi üzmeyen bir ürün. Birebir olan bir ürün ve bizi üzmeyen bir ürün. Montaj olsun, ürünün kalitesi olsun, çaplar, açılar, araçtaki bütün mühendislik durumları birebir olan bir durum. Ya bu aracımızda da ilk yedi çalışmamız bu oldu. Ama memnun kalacağınız bir araç. E, müşterimiz de beğendi zaten aracı. Diyeceklerim bu kadar. Takipte kalmanızı diliyorum. Görüşmek dileğiyle.